Hangi gerekçeyle ateş ederler anlamakta doğrusunu isterseniz zorlanıyorum. E, sonuçta biz düşüncelerimizi açıklıkla ifade eden e, bir siyasi partiyiz. Gizli kapaklı işimiz yok. E, bizim düşüncelerimizi, düşüncelerimizi mutlaka herkes beğenecektir diye e, bir e, beklentimiz de yok. Çünkü siyasal partiler kendi dünya görüşleri, ekonomi programları, siyasetleri vesaire farklıdır. Ama farklılıklara artık tahammül et, etmemiz gerekir. Türkiye'nin bu gergin ortamdan çıkması lazım. Daha huzurlu bir ortama ihtiyacımız var aslında. E, bu, bu gerginliği yaratanlar da büyük ölçüde siyasiler. Ben de bir siyasiyim. E, dolayısıyla bunu da açık açıklığa daha rahat söyleyebiliyorum. Siyasetin bu gergin atmosferi beslememesi lazım. Daha yumuşak bir dilin e, kullanılmasında büyük yarar var. Çünkü bir sertlik kahveye daha sert olarak yansıyor ve e, orada gerginliklere, gergin ortamlara yol açabiliyor. Umarım e, Türkiye bu gergin ortamdan e, kurtulmuş olur.